Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ardışık sayıların toplamını öğreneceğiz. Gauss daha ilk okuldayken çok zeki bir öğrencidir. Derste çok soru sorduğundan hocası bir türlü derste anlatmak istediği konuyu anlatamaz ve Gauss'a dersin sonuna kadar ancak çözebilir düşüncesiyle bir soru sorar. Soru 1'den 100'e kadar olan sayıların toplamıdır. Ancak Gauss dakikalar içerisinde sonucu bulduğunu söyler. Hocası merakla nasıl çözdüğünü sorunca Gauss anlatmaya başlar. Hocası Gauss'a 1'den 100'e kadar olan sayıların toplamını sormuştur. Yani 1 artı 2 artı 3 artı nokta nokta artı 98 artı 99 artı 100. Gauss bunun sonucunu A der. Daha sonra aynı işlemi tersten yazarak 100 artı 99 artı 98 artı nokta nokta artı 3 artı 2 artı 1 der. Sonuçta birinci işlemle ikinci işlem sonucu A eşittir. Ve bunları taraf tarafa toplar. Taraf tarafa topladığında 101 artı 101 artı 101 artı nokta nokta artı 101 eşittir 2A olarak bulur. Burada toplam 100 tane 101A olduğu için 100 çarpı 101 eşittir 2A'dır. Hocası Gauss'tan A'yı istediği için Gauss 100 çarpı 101 bölü 2 eşittir A sorunun cevabını yöneltir. Ve böylelikle Gauss 1'den başlayıp n'e kadar giden sayıların toplamı olan n çarpı n artı 1 bölü 2 formülünü bulmuştur. Gauss'a ikinci soru sorulur. Acaba çift sayıların toplamı kaçtır? Gauss 2 artı 4 artı nokta nokta 2n'i 2 ortak parantezine alır. 2 parantezine aldığımızda 1 artı 2 artı nokta nokta n'dir. Daha önce Gauss 1'den n'e kadar olan sayıların toplamını n çarpı n artı 1 bölü 2 bulmuştu. 2 çarpı n çarpı n artı 1 bölü 2'den 2'ler sadeleşince sonuç n çarpı n artı 1 bulunmaktadır. Üçüncü soru sorulur Gauss'a. Peki tek sayıların toplamı kaçtır? Gauss onu ödev olarak bırakır. Ve böylece Gauss formülü ortaya çıkmaktadır. Yani 1'den başlayıp n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2. 2'den başlayıp 2n'e kadar giden sayıların toplamı n çarpı n artı 1. 1'den başlayıp 2n eksi 1'e kadar giden tek sayıların toplamı ise n kareyi vermektedir. Şimdi isterseniz bunları biraz örneklendirelim. Örneğin 1 artı 2 artı 3 artı nokta nokta artı 20, yani 1'den 20'ye kadar olan sayıların toplamı A, 2'den 50'ye kadar olan çift sayıların toplamı da B ise A ve B sayılarını bulalım.
Daha önce Gauss formülünde gördüğümüz üzere 1'den 20'ye kadar olan ardışık sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2 idi. Burada n'imiz 20 olduğu için 20 çarpı 20 artı 1 bölü 2'den yani 20 çarpı 21 bölü 2'den 20 ile 2 sadeleşir. Sonucumuz 210 bulunur. B'yi çözecek olursak 2'den 50'ye kadar olan sayılarımız. Burada bizim için önemli olan sonuç n çarpı n artı 1'di. Eğer 2n 50 ise n'imiz 25'tir. Yani cevabımız 25 çarpı 26'dan 650 olarak bulunur.